Naz'la Deniz vallahi bakışıyorlar çok. Ve de yakışıyorlar birbirlerine.
Ben şu an ne konuşacağımı bilmiyorum.
Deniz hakkında ne düşünüyorsun? Öyle söyle.
Ya hoş bir beyefendi.
Neden olmasın ki mi? Tanımak ister misin Naz'ı peki?
Evet, isterim.
Deniz hasta.
Evet.
Dolayısıyla da gelememiş. Onun için sen buradasın, seninle konuşalım.
Aşamayacağımız çok şeyler var galiba. Gerçekten o yakışıklılık, güzellik onlar boş şeymiş.
Yayın sonrası birkaç dakika konuştuk. Kendisine iki ya da üç tane soru sormuşumdur. Ben Naz Hanım'a olumlu ya da olumsuz hiçbir şey söylemedim. Kendi kararı olumsuzsa tabii ki de saygı duyarım.
Böyle olması gerekiyormuş, böyle oldu. Fakat şuna takıldım bir tek. Olumlu ya da olumsuz bir şey söylemedim dedin.
Evet, söylemedim. Zaten oraya oturduğumuzda duygu yüklü oturmadık. Tanımak istediğimi söyledim. Onun dışında da konuşmadık. Telefonda ya da dışarıda görüşmedik. Yani
Peki şöyle mi diyorsun yani ben olumsuz demediğim halde o neden olumsuz diye mi bir açıklama yaptı diyorsun?
evet, ben olumsuz demedim.
Bilemedim, fazla konuşamadık. Yani ısınamadık birbirimize.
İki tarafta geriye çekmiş kendini. Oysa ki daha mı farklı olması gerekiyordu?
Yani dediğim gibi duygu olarak bir şey hissetmiyorum. Tanımak istiyor muyum? Evet, tanımak istiyorum.
Bir saniye, işin rengi değişti, şimdi tanımak istiyorum diyor.
Yakışıklı bir beyefendi ama ben galiba kendimden küçüklerden etkilenemiyorum. Gerçi olumsuz cevap vermedi ama bilemiyorum ne diyeceğimi bilemiyorum.
Dışarıda düşünmek ister misiniz bunu çıkıp?
<laughs> Ben istemem.
Emin misin?
Eminim.
Zaten Deniz'de çok bir şey hissettiğimden değil ama tanımak isterim tabii ki dedim.
Ne? Problem değil, problem.
Problem değil diyor. Peki. Evet, bunlar dün yayında yaşadıklarımız, gördüklerimizdi. Bir de yayın sonrası kameralarımıza konuşmuş arkadaşlarımız. Ee, bir de onları dinleyelim. Üzerine bakalım neler olacak, hep beraber görelim efendim. Buyurun, yayın sonrası yaşananlar.
Sanırım istemediği bir şey söylemiş olabilir. Tabii konuşmadık. Bakışını yakaladım. Benim görüşüm kızdığı yönde. Evet.
Tamam
Hoş bir beyefendi, beğeniyorum. O da belki benim beğeniyordur ama işte beğenmekle olmuyor. Yani o bana tam farklı şekilde yaklaştı. Ben ona tam farklı şekilde yaklaştım. Bilemiyorum bu heyecandan dolayı mı oldu yoksa çekindi mi? Ee, yaştan dolayı böyle bir etki yarandı aramızda.
Dün konuşmadık. Hiç konuşmadık. Sadece iki üç tane soru sordum. Onun dışında belki aramamı ya da mesaj atmamı istemiştir. Ama onu yapmadım. Olumsuz demesinin tabii ki de çok sebebi var. En büyük sebep yaş.
Ya onun için yaş önemli değil ama istediğim şekilde bana yaklaşmadı. Bu ilişkide tam olgunlaşmamış gibi gördüm ben onu. Belki ilk günden dolayı böyleydi. Bir adım attı ama
Ben adım attığımı düşünüyorum. İlla bir şey olmak zorunda değil. Duygusal bir şey olmak zorunda değil. En azından keşke demek istemem. Şunu söyleyeyim. İç karakterini bilmiyorum ama dış görünüş olarak gayet güzel bir hanımefendi. Tanırım. Olumsuz olur ya da olmaz. Bunu bilemeyiz ama arkadaş olabiliyorsak zaten devamı gelir bana göre öyle.
bir şans daha olabilir ama ona bağlı o da. Yani bana yaklaşımına bağlı.
Gözlerin yeter, uğramazsın sana, ne hüzün ne de keder. Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramazsın sana, ne hüzün ne de keder. Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma içinde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. İnan bana, hep seni, seni sevecek. Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma içinde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. İnan bana, hep seni sevecek.
Hiç kimse evlat acısı yaşatmasın. Evladıyla sınamasın. Allah bu acı yaşayan herkese de sonsuz sabırlar versin. Yani tahmin bile edemeyiz neler yaşadığını. Harika bir ses gerçekten, çok duygulu. Naz da ağlıyor. Aslında konumuz hani e, sizin durumunuzla ilgili söyledikleriniz üzerine konuşacaktık. E, sen <clears throat> toparlamaya çalışacağım. E, V T R'de de izledik Deniz.
Evet.
E, tabii ki karakterini içini bilemem demişsin.
Evet.
Ama hani tanımak isterim çünkü hoş, güzel bir hanımefendi.
Naz. Ben biraz şöyle algıladım. İkiniz de sanki birer adım beklediniz. Şu şarkı aslında bir adım gibi geldi bana. Bilmiyorum. Naz böyle gelmek ister misin? Gel Naz. Naz'a da bir alkış lütfen. Evet. Sen de duygulandın.
Ya benim bugün moralim çok bozuk zaten.
Neden?
Özel sorunumdan dolayı. Ya bugün hiç iyi değilim ben.
Neyse sorunu çözmeye çalışırız. Biz de yanındayız tabii ki. Bilmiyorum ne olduğunu sorun ama.
Yok sadece ay, bazı insanlara demek istiyorum ki sizden de üstte Allah vardır.
Üzme kendini, yıpratma bu kadar kendini. Deniz senden o zaman Naz biraz daha toparlasın kendini. Birkaç cümle alalım.
Ben de normalde yani şu ana kadar çok mutluydum çünkü hatırlarsanız bir, bir zaman önce size ailemle ilgili bir sorunu var demiştim.
Evet, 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 evet.
Hastaneden geldim ben.
Hı hı.
Kendisi çok çok iyi.
Öyle mi?
Tabii onun mutluluğuyla geldim ama şu an şu an Şazman teyze iyidir umarım.
Daha iyi olacak o. Ben çok sevindim ailenle ilgili bu sorunun çözüldüğüne.
İnşallah buradan çıktığımda yetişsem yanına gideceğim.
İnşallah geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha göstermesin.
Teşekkür ederim. Tekrardan teşekkür ederim.
Çok sevindim. Allah bir daha göstermesin. Kimseye acı, keder, hastalık vermesin. Peki Naz'la ilgili neler söylemek istersin? Üzülme yani kendine gelecek Şadım abla daha iyi olacak.
Yani Naz Hanım'la ilgili şunu söylemek isterim. Genel olarak keşke demek istemiyorum hiçbir zaman.
Evet.
Sonuçta şu konuştuklarım bile bir nevi geçmişte kalıyor. Birkaç saniye öncesi ben yine söyledim, duygu yüklü bir şey hissetmiyorum. Sadece e, tanımak istemiştim. Arkadaşça tabii ki de önce direkt bir şey olamaz. Bu imkansız. Yani kendisinin de morali bozuk. Anlatmak isterse dinlerim. Çok özel değilse. Bugün benim çok mutlu olduğum bir gündü. Yani bilmiyorum. Yani
Belki Naz'a da iyi gelirsin sen. Belki de onun için de güzel bir şey olur.
illa illa e, bir şey olmak zorunda değil ki.
Tabii ki, tabii ki.
Yani fazla yanlış da ya- anlaşılmamalı bence bu durum.
Yo, sen açıkladın zaten.
Hiçbir duygum yok. Önceden de söyledim. Dün de söyledim. V T R'de de söyledim sanırım, hatırlamıyorum. Ee, sadece tanımak istediğimi söyledim. Bu bence iyi bir şey. Kötü bir şey değil.
Naz, sen V T'de bir şans daha verebilirim aslında Deniz'e dedin. Bunu hak ediyor dedin.
Ee, çünkü geçen biz çıktığımızda Pek konuşamamıştık.
Birbirinize aslında o şansı vermeniz. Evet.
Hala konuşuyorum. Yani dün de öyle.
Evet.
Pek de yani yani konuşmuştuk da o şekilde konuşamamıştık.
Kısa bir konuşma olmuştu.
Ha, yani böyle birbirimize yaklaşımlarımız farklıydı.
Hı hı.
Ondan dün de ben söyledim işte ben istemem dedim konuşmak. E sonra düşündüm yani bir şans verebilirim. Yani bir konuşabiliriz. Belki birbirimizi anlayabiliriz.
Tabii ki bilemeyiz neler olacağını. Deniz de aynı şeyi söylüyor zaten.
Evet. Biraz bana biraz bana soğuk gelmişti geçen dışarıda konuştuğumuzda. O da bilmiyorum neden öyle oldu.
Biraz bana soğuk gelmişti diyor.
Aslında s- genel olarak öyle gözüküyorum ama s- en temel sebebi Hakan kardeşimle otururken aramızda Naz Hanım vardı. Kendisi de söylemişti Şaduman teyzeye bakarak. Hani Şaduman teyze şey demiş sanırım, iki tane yakışıklı yan yana, ama kendisi şey demişti, yaş olarak benden küçükler. Tabii temeli o. Ben hiçbir zaman kendi kendime demedim ya olur mu diye.
He.
Hiç öyle bir şey düşünmedim. Gerçekten öyle bir şey düşünmedim.
Sen şimdi öyle bir şey duyunca tabii Naz'dan bir çekimser kaldın.
Ben o yüzden şaşırdım ve konuşacak hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey bulamadım. Fark ettiyseniz hiç konuşamadım daha.
Ya gördün mü Naz sen öyle deyince?
Temelinde Naz Hanım'ın bizi öyle gör, yani beni o şekilde görmemesi yatıyor.
Hmm.
Yani gerek yaş farkı. Kendisi sonuçta bu duruma biraz takılan bir insan galiba.
Peki Naz, bir çay içmek ya da yemek yemek ister misiniz?
Şunu söyleyeyim Naz Hanım.
Hı hı.
Rahat olun. Ee, kimsenin etkisinde kalmayın. Sonuçta e, kötü bir şey derseniz ben hiçbir zaman üzülmem. Yerimize geçer otururuz. Bu yani
Kimsenin etkisi derken?
yok, genel olarak söyledim. Genel olarak.
Ya sen istediğin kararı ver diyor.
Kendi istediğiniz kararı verin. Tabii ki de ailenizin kararı çok çok önemli. Ama dediğim gibi duygusal bir şey yok. Önce arkadaş olarak ilerletmek istiyorum.
Bir tanıyalım birbirimizi diyorsun tabii.
Direkt büyük adım atarsak
Anladım. Küçük küçük adımlarla başlamak ister misin Naz?
Ya ben öyle söyledim.
O
Evet Şaduman ablaya öyle söyledim. Ama gerçekten böyle bir şeyin olduğunu hiç düşünmezdim ki. Ayrıca ben kendimle aynı yaşta bile düşünmüyordum. Hele kendimden küçük hiç, hiç düşünmezdim.
işte ama bazen duygular, düşünceleri insanlar değiştirebilirler.
Bayağı.
Onun için hep katı kurallar koymak, hiç değişmez benim kriterlerim demek olmayan.
Evet işte o öyle olabiliyor.
Büyük konuşmayacağız hiçbir konuda. Olmaz olmaz demeyin. Olmaz olmaz ya da olur olur.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Sizi bir yemeğe mi gönderelim? Biraz baş başa kalıp konuşmak ister misiniz? Bütün bunların ışığında tekrar.
Yemeğe gitmek ister misin?
Bugün olmaz. Hastaneye gideceğim söylediğim gibi de.
Bugün olmaz.
Tamam, yarın.
Hastaneye gitmem lazım.
Hastaneye gidecek çıkışta.
Yani yetişebilirsin.
Aslında bugün de benim için de olmazdı da. Yani
Konuşmak ben
Tamam. Yarın gidersiniz.
isterim. Nasıl?
yani ben o anlamda dememiştim. Yani
Yani bugün konuşursunuz çıkışta, sonrasında yemeğe yarın da gidilir.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii.
İster misin?
Yani.
Evet. Aldığın ailenden aldığın haberi çok sevindim tekrar. Naz, senin de neyse problemi konuşuruz. Ekiple de paylaş lütfen. Peki arkadaşlarımızı sevgiyle uğurluyoruz. Daha sonra görüşeceğiz. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Gönlüm senden, senden vazgeç.